Şuna gelmek istiyorum. Tabii ki kimin başkan olacağı çok önemli ama başkan olan kişinin yola hangi teknik direktörle devam etmek istediği de çok önemli. Çünkü şu anda Burak Yılmaz bu görevi üstleniyor ama sizce Burak Yılmaz'la devam edilir mi yoksa yeni bir teknik adam getirilir mi Beşiktaş'ın başına? Ben de size sormak istiyorum. Çünkü muhtemelen gelecek başkan adayından da bu yoldaki duruşu, sergileyeceği tavrı merak ediliyordur. Siz neler söylersiniz?
Şimdi bu söylediklerimi izleyicilerimiz iyi not alsınlar. Onur'u ıslıklamak bir çözüm değil. Onur'u ıslıklamak çok büyük bir yanlış. Ya bu takımda ıslıklansın diye söylemiyorum. Islıklanacak bir oyuncu varsa Onur herhalde 20. sırada falan yer alır. Yani birinci sırada ıslıklanması gereken, takımı karıştıran, aldığı paranın hakkını vermeyen, sözleşmenin üzerine yatan, Şenol Güneş'in gitmesine neden olan birçok oyuncu var içeride. Yeni başkan ve yönetim gelsin bulsunlar onları ya da arasınlar onlara söyleyin.
Eyvah.
Görüyorlardır yani. O yüzden dünkü kadro çok sempatik geldi bana. Bugünkü sabahtaki yazımda da var.
Evet.
Kadro çok sempatik geldi. 10 tane oyuncu yoktu.
Yani demek ki bu iş futbolcuların geçmişine, geldikleri kulübe değil de ortaya koydukları ruha bakıyormuş. Bunu görmüş olduk.
Evet. Takım oyununa bakacaksınız. Neyi verdiğine bakacaksınız. Ne yansıttığına bakacaksınız. Takımda arkadaşlarıyla profesyonel ne kadar selam verdiğine bakacaksınız. Ne kadar Beşiktaş armasına aidiyet duyduğuna bakacaksınız. Ne kadar profesyonel olduğuna bakacaksınız. Yani bu ülkede şöyle bir yanlış var. Oyuncu yabancıysa o çok profesyoneldir arkadaşlar. Bak imza atmamış sözleşmesine 3 ay bitimine kalan Cenk Tosun, Salih, Vieira'nın orta kuruyor, maç alıyor. 10 kişi yok takımda. Beşiktaş maç kazanıyor. Ama 3 yıllık sözleşme imza ettirdiğiniz, Avrupalı dediğiniz, işte yabancı dediğiniz yabancılar parasına bakıyor. Hiç öyle profesyonele bak, aldığının hakkını vermiyor. Bırak fazlasını. Yani herkes Josef gibi, Atiba gibi değil yani öyle karakterli oyuncular bulmak çok zor. Sadece şunu söyleyeyim. Şenol Güneş döneminde 3 oyuncu N'Koudou dışarıda kalmıştılar. Rozier kenara bırakılmıştı. Saiss davranışlarından ve hareketlerinden dolayı uyarı yemişti. Hatta forma görmüyordu. Masuaku da az kalsın oynamıyordu. Sözleşme sürecinde tompa bastı, gaza bastı, performans sergiledi. Şimdi oyuncular ne oldu? Şimdi neredeler? Neredeler ya? Neredeler? İmza sürecinde varlardı. Neredeler? Yani hedef göstermek istemiyorum ama o performansları ortada.
Bir baksınlar bakalım ya. Biri sorsun dönsün ki ya ne oluyor Ümraniye'de? Bu adamların motivasyonu nasıl? Yani Burak Rebic bana o forma şansı vermediniz. Şimdi bana ihtiyaç olunca bana forma veriyorsunuz diyerek tribe girerse hoca da doğal olarak sen performansına git içeride çalış diyebilir. Demeli zaten yani. Yani sadece idman bıraktırarak bir gücü var. Ama yarın bu süreci yaşanırken hoca değişikliği çözüm değil. Bazen başkan değişikliği çözüm değil. Bazen olur ama bazen de futbol takımına bak ya. Herkes eleştirildi. Yönetim eleştirildi, istifa etti gitti. Hoca istifa etti gitti Şenol Güneş. Süreci gördü.
Sportif direktör.
Gördü. Yani taraftar kana alıyor zaten. Taraftar tamamen istifa etmiş. Yani taraftar duygusal tepkiler veriyor. Yani Onur'a yapılan tepkinin duygusal bir travmadan başka bir hali yok yani. Mantıklı bir tepki değil yani.
Biraz gereksizdi sanki.
Ya hayır biraz değil, tamamen gereksiz yani.
Daha da çok moralini bozdu ki çıkışta tribüne gitmek istemedi Onur.
Yani morali bozuk yani. Şimdi bu
Onun dışında mix zone'dan çıkarken de hiç kimsenin yüzüne bakmadan direkt hızlı adımlarla.
haklı çocuk, haklı yani, haklı.
Evet.
O yüreğini ortaya koyuyor, kendine her şeyini veriyor, kapasitesi belli. Ama kendi mevkisinin önünde sonunda milyon eurolar alıp oynayan oyuncular Onur'un yarısı kadar oynamıyor. Onun kadar hırslanmıyor. Ya bu ölçüyü görmek lazım. Yani Beşiktaş'ta 3 ay sonra sözleşmesi bitecek olan, sözleşme yenilemeyen Cenk ve Salih her şeyini verirken diğer tarafta 3 yıllık anlaşmalar yapılan oyuncular nerede? Şimdi burayı çözmeden Ümraniye'yi problem değil. Ha Burak Hoca, Şenol Hoca çözememiş. Burak Hoca çözer mi? Çok zor gözüküyor. Ama bir teknik direktör değişikliği, yani Rıza Çalımbay bu işte çatı olabilir. Çok önemli bir isim. Daha önce Beşiktaş'ta teknik direktörlük yapmıştı. Yani hoca Beşiktaş aşkı o kadar yüksek ki Federasyon Başkanı Sayın Mehmet Büyükekşi bana bağıttırıyorsunuz siz organizatörde yükseldiğinde Rıza Hoca'nın bir bakışları var. Ortalığı deler. Yani şimdi belki Emre Kocadağ, belki Hasan Arat, Rıza Hoca diyecek ki gel bu süreci sen hoca ol, abilik yap, takımı toparla diyebilir.
Evet.
Yani ya da iki aday da Sergen Yalçın'ı getirebilir. Ha, doğrudur yanlıştır başka bir şey. Tribünler seviyor sevmiyor ama orayla da ilgili başka şeyler var. Sanki Sergen Yalçın gönderilmiş gibi bir algı var. Ya Sergen Yalçın kendi bıraktı gitti. Ben yapamıyorum dedi. Açıklaması var. 3 hafta sabrettiler. Daha fazla sabredilemedi. Kendi bıraktı gitti. Emre Kocadağ da çıksın söylesin. Yani Sergen'in gitmemesi için, Sergen Hoca'nın gitmemesi için elinden geleni yaptı ama Sergen Hoca da durmadı. Şimdi yeniden gelmek istiyorlar. Yani geleceksiniz de projeniz ne, projeksiyonunuz ne? Belki Emre Kocadağ yabancı bir teknik adamla anlatacak.
Bilemiyorum yani ama onun için zaman oluştu. Onlar sonraki süreçler. Şu anda önce kongre teknik direktör üzerinden oy devşirmek iki başkana da yakışmaz. Yani burası şey değil, burası Beşiktaş. Öyle bu hocayı getiriyorum işte diyerek taraftara sempatik olacak bir durum değil. Evet, Sergen Yalçın, Rıza Çalımbay, Mehmet Özdilek bunlar Beşiktaş'ın değerlidir. İbrahim Üzülmez, bunlar Beşiktaş'ın değerleridir. Bir yerde bulunmalıdırlar, görev almalıdırlar. Bugün o olur, yarın öbürü olur. Hiç kimse birbirine saygısızlık yapmaz. Bunun da altını çizelim. Ama önce listeler, yönetim listeleri, güçlü listeler oluşturmak lazım. Hem AŞ'de hem yönetiminde hem de idari kadroda çok ciddi radikal değişikliklere ihtiyaç var. Bir bu kadroyla yapamadıysanız, Galatasaray, Fener'le mücadele edecek yapamadıysanız o zaman yeni kadrolarla, yeni yüzlerle, yeni beyinlerle yola çıkmanız gerekir. İki başkan adayına ya da çıkacak başkan adaylarına benim söyleyeceğim en büyük nokta budur.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi biz zaman zaman bu süreçte taraftarlardan pek çok tezahürat duyduk yönetime karşı ama dün bir de Quaresma tezahüratları yükseldi. Zaman zaman sizinle de yayınlarda konuşuyoruz Quaresma mevzusunu. Beşiktaş'a aidiyetini, onun da her fırsatta hem Türk değerlerini anmasını, Cumhuriyet Bayramı için de bir video yayınlamıştı Quaresma ve Gaziantep maçına geleceği yazılıp çiziliyordu. Belki o yüzden mi tezahürat yapıldı bilmiyorum ama taraftarın bu Quaresma tezahüratını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi Gökhan İnler'e tezahürat duydunuz mu? Sahadaydı. Yedek kadrodaydı. Sportif direktör mü geldi? Şey mi geldi? Ben bu zamanında eleştirdim. Yani bir yıl Beşiktaş'ta futbol oynamış. İyi Beşiktaşlı. 4 yabancı dili var. Yetişer, fayda sağlayabilirsiniz ama ya Quaresma'yı getirseydin 30 dakika 40 dakika oynar, tribünlerle barış sağlayabilirdin. Yani Quaresma tribünlerin sevgilisi.
Para da almazdı ya Quaresma.
Yani ben Quaresma'yı sevdiğim için birçok kongre üyesi beni arıyor.
Sanmıyorum.
Diyor, kızıyor işte sen Quaresma'yı niye bu kadar seviyorsun? Ya Quaresma demek birçok çocuğun Beşiktaş'ta olması demek. Quaresma demek disiplin demek. Quaresma demek örnek çalışma demek. Ya Quaresma'nın sakatlandığını bilen var mı? Gören var mı? Ya şu hakemler Beşiktaş'ı doğrarken Quaresma en kötü gider bir kafa atardı, bir tekme atardı. Bunu yapsın demiyorum. Yani bu kafa mecazi bir rakam değil. Ruhunu göstermek açısından, bir ruhunu göstermek açısından buna ihtiyaç var. Yani hakem seni orada yaparken kolektif bir reaksiyona ihtiyaç var, isyana ihtiyaç var. Yani gitsin kırmızı kart görsün, şiddeti teşvik etmiyorum. O manevi bir ruh, haykırış, bir isyandan dolayı bahsediyorum.